Teyze! Sen nerede oturuyorsun ya? Hakkari yüksek gibi. Şş, ver bakayım şunu. Mustafa'cım ver. Arkadaşlar bu poşet Almanya'dan ilçemizin köyünde yaşayan bir teyzeye geldi. Almanya'ya gittik. Orada dedik bir eski pazarlı bulalım. Tek bir eski pazarlı bulduk. Onun da ilçemizin Hastı köyünden annesi yaşıyormuş. Dedi ki bir poşet verdi. Bunu ne de anneme götürüver poşetin içinde çikolatalar falan var. Bir de zarf koydu poşete. Ben dedim ki herhalde anasına mektup yazdı arkadaş. Üstelemedik. Sonra biz poşeti oraya indirirken, buraya bindirirken uçakta, arabada poşetin içinden zarf kaybolmuş. Sonra arkadaş aradık. Dedik ki bu zarfta ne vardı? 100 euro vardı. Dedim bana niye söylemedi euro var diye. Zarfı ve kaybettiğimiz için de dedik yapacak bir şey yok. Emanettir. Cebimizden koyacağız. 100 euronun yerine Türk parasına çevirip zarfa koyduk. Yani bu koltuktan da zarar ettik herhalde arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ruhumuz fakir. Zarfın içinde para oldu aklımıza gelmiyor. Adam niye zararda anasına mektup gönderdi. Hangi çağda yaşıyoruz mektup değil mi? Bu Allah çok şükür ya Şu karda hışta yurt içi kargo gibiyiz. Ulaştırıyoruz. Selamünaleyküm. Nasılsın? hoş Ben Almanya'dan geliyorum. O vardı mı? Oğlum vardı. Ver elini bir öpeyim. Selamı var. Tamam. Ver şu elini. Elini öpeyim. Nasılsın? iyi misin? İyi. Oğlum gönderdi bunları. Bunda çok. Ne yordu buralara? Yoracak bir şey yok. İhale aldık. Çikolata var. Bir de şu zarfta para var. Tamam mı abla? Tamam. Ben bir kaybettim. Sen de kaybetme. Olur, Olur mu? Bunu mu kaybettik? Zarfı kaybettik. Ah Anam, ne diyeyim buldum taraf. Bulamadık gitti, cepten koyduk yapacak bir şey yok, ne yapalım? O zaman al da. Olmaz olmaz, sen al. Sıkıntı yok, tamam mı? Sen bir şey diyormu? mu? Oğlum selamı var. Ben bir şey demiyorum, eve gideceğim. çay demiyorum. Abla sağ ol, çok işimiz var. Nikah falan kıyacağım bugün. Bir metre karda nikah kıyıyorlar valla, yapacak bir şey yok. Var mı isteğin? Sen tek bir mi yaşıyorsun burada? Yaşıyorum. Tek yaşıyorum. Tamam bu aradığım numara benim. Bir ihtiyacın sıkıntı olursa ara beni olur mu? Okumuşluğum yok. Anca birini aradım. Tamam birini arattır sen o zaman. Ha, tamam anne, mı? Tamam. Bir şey tamam. diyor mu oğluna? Ne o, anda konuşuyor. Bir programa gittim ben de. Ha. Orada gördük görüştük. Ben sürekli gitmem Almanya. Zaten Almanya'yı beğenmedim ben gitmem bir daha. İyi değil mi? Değil. Bizim memleketimiz her yerden güzel. Valla güzel. Hadi.